Efendim Erva. Anne. Aa Erva, bu ne? Bunu kim yaptı böyle? Alya mı bu? Olamaz arkadaşlar. Alya'ya ne oldu? Yoksa bir şey mi oldu Alya'ya? Ne oldu Alya'ya Erva? Arkadaşlar inanamıyorum. Birine bir şey olmuş. Acaba burada yatan kim arkadaşlar? Siz biliyor musunuz? Alya neredesin? Erva hadi Alya'yı bulmamız lazım. Yoksa Alya'ya bir şey mi oldu? Bu bir işaret olabilir mi? Düştü mü? Nereden düştü? Olamaz arkadaşlar. Biri bize bir işaret bırakmış. Kesinlikle Alya'ya bir şey olmuş. Hemen Alya'ya bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Sanırım Alya bu odada yok. Alya neredesin? Olamaz, bu ipuçlarını kim bıraktı buraya? Alya. Arkadaşlar şu işarete bakar mısınız? Yoksa Alya'ya bir şey mi oldu? Erva bak. Kim yaptı bunu? Aa, biri bir şeyler yapmış arkadaşlar. Bunu anladık biz. Aa Erva bu sen misin yoksa? Hayır arkadaşlar, Erva'ya benzemiyor. Ya inanamıyorum. Sanırım bu Alya. Alya'cığım karton evin içinde misin yoksa? Hayır arkadaşlar, Alya burada da yok. Erva hadi koş, ablayı bulmaya gidiyoruz. Koş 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 koş. Allah, Alya'ya sanırım bir şeyler olmuş. Arkadaşlar kim öldü bulmamız lazım katili. Erva'cığım biri öldürülmüş sanırım orada. Onu bulmamız lazım, tamam mı? Tamam mı? Alya da yok. Bu işin içinde bir iş var arkadaşlar. Hemen Alya'yı bulmamız lazım. Arkadaşlar sanırım evde gizli biri var. Bulmamız lazım o gizli birini. Erva buradan ayrılmıyorsun, tamam mı? Bu işaretleri polis arayacağız, göstereceğiz. Biri bizim evimize bir şeyler yapmış arkadaşlar. Şimdi Alya'yı bulmaya gidiyorum.
Oh no.
Erva'cığım Alya nerede? Alya'yı gördün mü? Gel gel, buraya bakmamız lazım. Erva, Erva gel bakalım yatak odasında mı? Arkadaşlar evde gizli bir bakın, şu dolabın kapaklarını falan açmışlar. İşte bakayım, Alya normalde buraya saklanıyor. Burada da yok. Alya neredesin? Alya'cığım neredesin? Arkadaşlar Alya'yı bulmamız lazım. Alya'ya bir şey mi oldu yoksa? Alya öldürüldü mü? Erva Alya nerede? Göremiyorum. O Alya değil anneciğim, orada yatak var, bir şeyler var. Hadi gel bulalım Alya'yı. Alya'cığım neredesin?
Uh-oh.
Erva, Erva, Erva. Bunu kim yaptı böyle ya? Bulmamız lazım. Baban mı yaptı yoksa? Allah! Erva'ya bakın arkadaşlar. Erva ne yapıyorsun? Arkadaşlar biri buraya bir şey yapmış. Erva sen mi yaptın yoksa? Kim yaptı bunu böyle? Allah Allah, Alya da yok arkadaşlar. Bizim bu çizilen resmi bulmamız lazım. Yoksa bu resimdeki Alya mı? Çok üzülürüm eğer Alya çıkarsa arkadaşlar. Nerede Alya? Siz görüyor musunuz? Erva gel, abla yok orada. Aa, az önce burada yataklar vardı. Nereye gitti buradaki yataklar bu arada arkadaşlar? Erva nerede abla? Nerede, göster Alya'yı bana. Orada mı? Orada mı Alya? Bakıyoruz arkadaşlar. Sanırım Alya orada yok. Gel bakalım, bulacağız şimdi. Gel koş. Koş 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 koş. Çizdiğini bulmamız lazım. Tamam mı arkadaşlar? Erva'cığım katili bulmamız lazım. Bu evde bir katil var. Ya sensin ya Alya. Hemen bulacağız bu katili. Ve bu ölü kim? Onu da bulacağız. Tamam mı? Alya. Ah! Arkadaşlar buradan bir ses geliyordu. Buldum. Sanırım buldum. Bu kartonun içinde Alya var. Bu karton evin içinde. Kaldırıyorum. Alya! Alya'cığım kalk bakalım, buldum seni. Alya'cığım buldum seni. Kalk bakalım. Kalk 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 kalk. Alya, bunları kim yaptığını biliyor musun? Bu ölü kim Alya? Biliyor musun bu öldürülenin kim olduğunu?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Allah Allah. O zaman ben şimdi bu ölünün kim olduğunu bulmaya gidiyorum. Siz burada duracaksınız, tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar katil kim acaba? Alya'nın bebeği falan mı öldü? Onu da bilmiyoruz. Bir türlü bulamadık. Erva'cığım sen buldun mu? Kimseyi bulamadığımıza göre şimdi tekrardan gidelim. Alya'yla bir konuşalım. Burada çünkü bebekleri de yok arkadaşlar. Alya'cığım. Aa, Alya şaka mı yapıyorsun? Ölü sen misin? Arkadaşlar Alya'yı kim bu hale soktu? Olamaz. Erva ne oldu ablaya? Aa, inanamıyorum. Kalkmıyor mu? Arkadaşlar Alya bir şey olmuş. Bu resmi kim çizdi o zaman? Aa, Erva kalkmıyor. Alya, Alya'cığım. Ama az önce uyanmıştı arkadaşlar. Katil kim ben hala anlamadım. Allah Allah. Erva sen misin katil yoksa? Çabuk doğruyu söyle bana. Sen misin ablayı? Ama Alya kalkamıyor. Şu anda ne olduğunu anlayamıyorum ben. Kim yaptı bunu ya? Arkadaşlar bulmamız lazım katilin kim olduğunu. Alya'yı bu hale kim getirdi? Biri ben yokken önce Alya'nın resmini çiziyor. Daha sonra da Alya'yı bu hale getiriyor arkadaşlar. Bakın kimin çizdiğini bulmam lazım. Biri bizim evde bir iş karıştırıyor ama bulamıyorum. Bunun kim olduğunu bulmam lazım. Bu altındaki resmi ve Alya'yı kim bu hale getirdi arkadaşlar? Siz biliyorsanız söyleyin, tamam mı? Bir dakika. Erva. Erva sen mi yaptın? Ablanı bu hale sen mi getirdin?
Ne yapıyorsun Erva? Resmi de mi sen çizdin? Sakın hayır ver bakalım. Arkadaşlar katil Erva çıktı. Alya'yı bu hale Erva getirmiş. Her yeri boyamış. Sen misin Erva katil? Seni döveceğim Erva. Şaka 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 yaptım, şaka yaptım. Erva, ablaya ne oldu böyle? Evet, ablan hiç kıpırdamadan yatıyor. Niye böyle ya oldu abla? Hadi bir öp bakalım abla, belki uyanacak. Hadi bir uyandıralım ablayı. Kalk. Hadi gel. Alya kalk. Alya'cığım gel. Alya. Alya kalk. Allah, uyanmıyor arkadaşlar. Ben en iyisi gidip polis arıyorum. Alya uyanmıyor. Erva öyle uyandırılmaz. Ben en iyisi polis aramaya gidiyorum. Polisi arayacağım. Alya'yı kurtaracağım arkadaşlar. Hemen polis arıyoruz. Alo. Polis bey, bizim evde bir katil var. Hemen katili bulmaya gelir misiniz? Tamamdır. Şimdi Alya'yı kurtaracağız arkadaşlar. Aa! Alya nerede? Erva abla nerede? Ya abla gitti mi? Arkadaşlar buradaki bir Alya oluyor, bir Erva oluyor. Anlamadım. Nerede ablan senin ya? Sen misin katil, ablan mı? Hala anlamadım. Bunlar da ikisi iş karıştırıyor arkadaşlar. Ya bu kişi başka ya da Alya. Çözemedim arkadaşlar. Alya yine saklandı sanırım. Ya da biri Alya'yı kaçırıyor. Benim aradığımı biliyor. Alya'yı bulmamız lazım. Burada da ol yok. Hadi gidelim ablayı bulalım. Nerede ablan? Nerede ablan? Nerede ablan Erva? Erva sanırım bu işi çözecek arkadaşlar. Erva'nın dediğini yapıyoruz ve Alya'yı bulmaya gidiyoruz. Bakalım Alya nerede? Erva abla nerede? Erva abla nerede? Bana ablanı göster. Nerede ablan? Kim o? Ablan mı orada? Alya mı orada? Bakalım. Aa! Bu sefer de burada ölü bulunuyor ya. Alya! Alya! Alya'cığım kalksana, ne geziyorsun burada sen? Niye böyle yapıyorsun ki? Seni biri mi buraya getiriyor? Anlamadım bir türlü ya. Arkadaşlar ben bu işi anlamadım. Polisler gelip çözene kadar en iyisi böyle kalsın. Bakalım katil kim çıkacak? Bizim evde birileri var ama kim olduğunu bilemiyorum. Bu gizli kişi kim? Lütfen bana söylesinler. Eğer siz görüyorsanız gizli kişinin kim olduğunu lütfen yorumlara yazar mısınız? Alya'yı bu hale kim getirdi arkadaşlar? Erva'cığım kim katil biliyor musun? Kim katil? Gitti mi? Bir dakika, bir ses duydum. Erva çabuk in. Erva çabuk in. Birini... Arkadaşlar bu gizli kişi kim? Bu gizli kişi kim? Aa, bu gizli kişi. Düştü. Alya sen miydin bu gizli kişi? Alya. Ne yaptın? Alya, evde olanları biliyor musun? Seni biri kaçırmış biliyor musun?
Hayır.
Peki bunu kim çizdi Alya?
Bilmiyorum.
Sen mi çizdin Alya? Sen çizmişsin. Kim çizdi Alya bunu?
Anne.
Niye sen çizdin anneciğim?
Çünkü sana şaka yapmak istedim.
Bana şaka yapmak istedin.
Oh no.
Peki bu resimdeki sen misin, Erva mı?
Benim.
Aa, ama anneciğim çok korkunç bir şaka yaptın bana. Ben çok korktum bak. Erva ikide bir oraya yatıyor zaten. Neden böyle bir şey yaptın Alya?
Sana şaka
Ama böyle şakalar çok korkutucu oluyor. Şimdi bunu silmen lazım, tamam mı? Çabuk bunu yerden geri sil. Ben polisleri aradım. Birazdan polisler gelecek. Ne söyleyeceğiz polislere şimdi biz? Arkadaşlar Alya katili buldum. Sanırım katil yok bizim evde. Bütün her şeyi planlayan bu kişi. Bütün kadroyu, bütün planları bu kız yapmış arkadaşlar. Polise Alya'yı vereceğim.
O beyaz ben
Bak bak bak, bir de onun üstüne yatıyor. Bakın diyor.
kollarım uzun olduğu için
Evet, kollarını. Çünkü çizememişsin kollarını ama sana benzetmişsin. Bak Erva da onun üstünü örtüyor. Ama bulduk arkadaşlar katili ve ölü kim? Alya'ymış. Katil de Alya'ymış. Kendi kendini öldürmüş arkadaşlar. Değil mi Alyoş? Alya'cığım bir daha böyle şakalar yapmıyoruz, tamam mı? Niye karton evin içinde saklandın? Peki seni yatağın arkasına nasıl kim götürdü?
Ben kendim gittim saklanmaya.
Nasıl kendin gittin?
Annem beni bulamaz ki. Annem beni.
Dur, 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 dur. Tekrardan oyun istemiyorum. Çabuk burayı temizleme vakti. Hadi, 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 hadi. Çabuk bu resmi temizleyecek. Çabuk bu resmi temizle bakalım. Hadi Alyoş. Katil sensin. Ölü de sensin madem. Bu resmi de temizleyen kişi sensin. Ben de boşuna Erva'nın üstüne atmışım bu arada suçu arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım, tüm deliller ortaya çıktığına göre
Uh-oh.
Alya'yı tutuklama zamanı geldi. Alya'ya büyük cezayı verelim mi arkadaşlar? Hazır mısınız? Veriyorum en büyük cezayı. Alya'cığım, seni karton hapishaneye mahkum ediyorum, tamam mı? 24 saat boyunca gerçekten karton hapishanede kalacaksın, tamam mı?
Ben kapıdan çıkıyorum.
Ve hiçbir şey yemeyeceksin, su bile içmeyeceksin, tamam mı? Şimdi sana ceza veriyorum ve seni sarıp karton hapishaneye kapatıyorum, tamam mı? Kalk bakalım, kalk çabuk. Evet arkadaşlar, şimdi Alya'yı karton hapishaneye kapatıyorum. Geç bakalım, bir sonraki videomuzda da Alya'yı karton hapishanede göreceksiniz arkadaşlar. Burada bu şekilde 24 saat boyunca kalacaksın, tamam mı Alya? Tamam mı? Sakın dışarı çıkma falan yok. Kapısını da kapatın arkadaşlar. Kapattık.
Oh no.
Burada kalacak arkadaşlar Alya. Hayır. Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Erva görüşürüz.